Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçe'mizde yayın hayatına devam eden her resimcilerin sevilen izleyicilerimiz tarafından beğenilen tam notanlığı başarmış emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizleri özel olarak topladık. Umarız topladığımız kredilerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında hiç haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımızı açı videolarımızı izlediğiniz için, YouTube kanalımıza destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum değerli izleyicilerim. Hoşçakalın.